Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle açık somon rengi güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel pullu bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını şöyle ikişer zincir çekerek tığladım. Önce tığlamamı size göstereceğim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemeniz yeterli. Ben o videoda bütün detaylarımı anlatmıştım. Bütün püf noktalarım, polyester yazmalar, ipek türündeki yazmalar hepsini o videoda anlattığım şekilde düzgün şekilde delmeden tığlayabilirsiniz. Her zaman iki zincirle tığlıyorum yazmalarımı. Yine bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Tığlarken kullandığım ipim şöyle göstereyim. Yazmamla aynı renkte Altın Başak marka. Hemen numaraya bakalım. 423 numara açık somon rengi. İpim bu. Bu ipimle oyamı yapacağım. Zaten tek seferde olan bir model. Kullandığım tığım da 21 numara. Dediğim gibi pullu bir örnek yapıyorum bugün sizler için. Şöyle elimde analı kızlı pullarım var. Analı kızlı pullar büyüklü küçüklü oluyor biliyorsunuz. Bu pulların küçüklerini kullanacağız. Şöyle göstereyim. Daha önce geniş olanları başka bir örnekte kullandıysanız, elinizde artmış olan küçük pullarınız varsa onları değerlendirebilirsiniz. Bu pullar böyle tek olarak küçük de satılıyor. Onlardan da alabilirsiniz. Elinizde hangi pulunuz varsa olabilir. Hemen modelime geçmek istiyorum. Çok kolay bir model. Hemen bitecek modellerden beraber başlayalım. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum arkadaşlar. Bir defa doladım tığımın ucuna ipimi, geldim yazmama. Hemen tığ battının altından girdim. 2 2 çıkarak buraya küçük bir trabzan yaptım. Üstüne 1 2 3 zincir çekiyorum. Şöyle oldu yaptığımız kısım. Hemen 3 zincirimi çektikten sonra bir tane pul alıyorum. Pulumu şöyle parmağımın üstüne aldım. İlmekten girer gibi pulumun içinden geçiyorum. Benim ipimin katı açıldı. Çok sıkı olmayacak şekilde, gevşek bir şekilde pulumu düğümlüyorum. Sonra yukarı doğru ipim altta kalacak, tığım üstte kalacak şekilde şöyle aradan pulumu geçiriyorum. Bir tane üstüne zincir çektim. Devamında şöyle göstereyim arkadaşlar yaptığımız kısmı. 3 zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. Altta yaptığımız trabzanımızın üzerinden şöyle tepesinden yeniden girdim. İkişer ikişer çıktım. Bir trabzan daha yapmış olduk burada. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane pul alıyorum. Puluma ilmekten girer gibi giriyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. Şimdi ipim altta kalacak, tığım üstte kalacak şekilde pulumu yukarı doğru kaydırıyorum. Üstüne yeniden bir zincir çektim. Alttaki trabzanımın önünden şöyle sık iğne ile dolduruyorum. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, Beşinci. Bu en baştaki ilk yaptığımız biraz tutacak yer olmadığı için zor olabilir ama sonrasında daha kolay oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra 5 tane sık iğnemizi üstüne bir zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Şöyle oldu. Sık iğne ile geldiğim yerde bir zincir çektim. Şimdi sık iğne yapmadığım için burada iki zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battıya geldim. Yine 2 2 çıktım. Üzerine 1 2 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Altta yaptığımız trabzanımızın tepesinden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir zincir çektim. Pul alıyorum yine. Pulumun içinden böyle ilmekten girer gibi giriyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. Üstüne bir tane zincir çektim. Pulumu yukarıya doğru kaydırdım. Hemen altta kalan trabzanımızın önünden sık iğne ile aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar burada. 1, birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Bu sık iğne bir zincir kadar bir mesafe alıyor. Bu nedenle iki yerine bir zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Üstüne pardon iki zincir çektim. Çünkü burada trabzan sık iğne ile gelmediğimiz için trabzanımızı yaparken iki zincir çekiyoruz. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2 2 çıktım. Şöyle üzerine pullu minik yapraklar yapmıyorsak eğer o zaman bir tane zincir çekmiyoruz. İki zincirle devam ediyoruz. Eğer yaprağımız varsa bir zincir çekip ondan sonra yeni trabzana geçiyoruz. Yeniden. Şimdi bunda yaprak yapacağız. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Alttaki trabzanımın tepesinden sık iğne tepesinden giriyorum trabzanımı yapmak için. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Bir tane pul alıyorum. Aldığım puluma böyle ilmekten girer gibi girdim. Gevşek bir şekilde düğümledim. Üstüne tekrar bir zincir çekiyorum. Yan tarafa doğru kaydırdım pulumu. Bu şekilde yeniden alttaki trabzanımızın önünden giriyorum. Birinci sık iğne. Yine trabzanımın önünden girdim. İkinci sık iğne. Trabzanımın önünden üçüncü sık iğne. Dördüncü, beşinci. 5 tane sık iğne yaptıktan sonra üstüne bir zincir. Bir defa doladım. Hemen Bir sonraki tığ battının altından girerek yeni trabzanımı yaptım. Şöyle oldu. 3 tane yaptık. Yeniden şimdi 2 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Tığ battının altından girdim. 2 2 çıkarak trabzanımı oluşturdum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Altta yaptığımız trabzanımızın üzerinden girdim. İkişer ikişer çıktım. Bir zincir çekiyorum, üstüne pulumu alıyorum. Pulumun içinden şöyle geçtik, ilmekten geçer gibi. Pulumu yukarı doğru kaydırdım. Bir tane zincir çekiyorum. Aşağıya hemen trabzanımızın önünden sık iğne yapıp devam ediyoruz. Birinci sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beşinci. Yine bir tane zincir çektim. Burada bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. 2 2 çıktım. Yeniden 2 zincirle bir defa doluyorum. Tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Alttaki trabzanımızın tepesinden tutturuyoruz. İkişer ikişer çıktık. Bir zincir çekiyorum. Buradan hemen bir tane pul aldım. Benim pullarım plastik ama siz metal pul da isterseniz kullanabilirsiniz. Pulumu düğümlüyorum. Yine pulumuzu düğümlüyoruz. Yan tarafa doğru kaydırdım. Üstüne bir zincir çektim. Alttaki trabzanımın önünden sık iğne ile aşağıya doğru iniyoruz. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci. Bu pulları kullanırken arkadaşlar ütü konusunda biraz hassasiyet göstermek gerekiyor. Çünkü eğer ütünüz sıcaksa temas ettiğinde biraz görüntüsünü bozabiliyor. Bu nedenle ben ütü bezi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben de oyalarımı zaten ipek ayarında ütülüyorum. Daha hem ip daha az zarar görüyor hem de oyanın ütülenmesi için yeterli geliyor. Siz de ona göre, tabii her ütünün de ayarı farklı oluyor ama ona göre düşünebilirsiniz. Yeniden trabzanın tepesinden geldim. İkişer ikişer çıkarak yeni bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir tane pul aldım. Hemen şöyle pulumun içinden giriyorum ilmeğimle. Pulumu yukarı doğru kaydırdım. Şöyle üstüne bir zincir çektim.
Yaptığım trabzanımın önünden bir sık iğne ile giriyorum. 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemi yaptım. Üstüne yine bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkarak trabzanımı yaptım. Yeniden 2 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. 2 2 çıkıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Alttaki trabzanımızın tepesinden giriyoruz. İkişer ikişer çıktık. Bir tane zincir çektim. Bir tane pul alıyorum. Pulumu düğümlüyorum. Çok sımsıkı düğümlemiyoruz. Biraz gevşek olsun. Sonra yukarı doğru kaydırdım. Üstüne bir zincir çektim. Ve alttaki trabzanımızın önünden 5 tane sık iğne yapıyorum. Ben şimdi arkadaşlar anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Birkaç kez tekrarladık. Bu kısmını biraz arttıracağım. Biraz arttırdıktan sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. 5. sık iğnemi de yaptım. Şimdilik şöyle oluyor. Model zaten anlaşıldı. Kolay ve böyle kibar duran bir model. Hızlı bir şekilde arttıracağım, ütüleyeceğim. Son halini sizinle paylaşmak istiyorum. Ben oyamı biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Ütüyle hafifçe düzelttim. Şöyle hafif, güzel, özellikle böyle çıtı pıtı küçük oya seviyorsanız siz de benim gibi bu modeli kaçırmayın derim size. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarımı video numarası ile birlikte Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Oradan beni takip ederek faydalanabilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.